Dış Kapı'dan merhabalar. 19 Aralık 2022 Türkiye bir yandan seçimlere hazırlanırken seçim takvimi her ne kadar resmi seçim tarihi açıklanmasa da seçim takviminin başladığına dair geçtiğimiz hafta ilk işaretler ortaya çıktığı andan itibaren aslında seçim takviminin de bir yanıyla işlediğini gördük. 2022'nin de son günlerindeyiz. Türkiye'nin dış politikasında bu seçim sürecindeyken seçime dönük dış politika hamlelerini, AK Parti'nin, AKP'nin seçime dönük hamlelerini konuşmakla başlayalım bu hafta isterseniz. Özellikle ekonomik açıdan Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili sıkıntıları aşmak adına dış politikada seçimleri önceleyen, seçimler için önemli olan bazı hamleleri vardı. Körfez ülkeleriyle ilgili özellikle Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye dönük sermaye girişi sağlama odaklı olarak bir yanıyla da Rusya'yla doğalgaz pazarlıkları ve ödeme yapmaksızın alınabilecek doğalgaz sınırına ilişkin pazarlıklar vardı. Yani hamleler ekonomik olarak dış politikayla ilgili seçim odaklı hamleler öncelikli olarak ekonomik odaklı ama onun dışında da hamleler var. İsterseniz bu noktada sözü size bırakayım. Seçime dönük Türkiye'nin dış politikasında başka neler var?
Bir kere şu tespiti hani siz de aslında altını çizdiniz ama yapıp yoruma başlamakta fayda var. Ekonomik krizi aşmaya dönük gerekli kararların alınmamasındaki inat, diplomasi alanındaki bir takım hamlelerle yönetilmeye çalışılıyor. Yani kötü ekonomi yönetimi atak diplomasi ile dengelenmeye çalışılıyor. Bu çok bariz ve bunun da seçime doğru işleyen bir takvimi var. Bu takvim içerisinde içeride yapılacak her türlü işte diyelim ki asgari ücretteki artış ya da piyasadaki sıcak para ihtiyacını karşılamaya dönük malum herkesin de takip edebildiği üzere ağırlıklı Körfez ülkelerinden gelen bir sıcak para var. Ama öbür taraftan da bu diplomasi, yani seçim takvimine göre işleyen diplomasi hamleleri bir taraftan ekonomiyle ilgili krizi yönetmeye yardımcı olurken öbür taraftan da aslında daha fotoğrafın büyüğünde çok önemli yapısal değişikliklerin olmakta olduğunu da gözden kaçırmamak gerekiyor.
Ve bu bağlamda Türkiye'nin bu diplomasi hamlelerinin kısa vadede seçimler ama uzun vadede de Türkiye'nin yeniden kurulan dünyadaki yerinin neresi olacağına ilişkin bize bir takım işaretler verdiğini söyleyebiliriz.
İsterseniz bu noktada doğal olarak Amerika ile ilişkiler diye başlayalım. Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve AKP iktidarının özellikle Amerika bağlamında seçim için öncelediği hamleleri, adımlara dair biraz odaklansak.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bir toplantıda da bunu söylemiştim. Bir kere şunu tespiti yapmakta fayda var sanıyorum. Türkiye tarihine baktığımız zaman çok partili rejime geçildikten sonra Amerika'nın her zaman Türkiye seçimlerine gidilirken en azından hangi partiyi desteklediği ya da seçimlere dönük Türkiye'nin seçimlerden sonraki, her bir seçimden sonraki Türkiye'ye ilişkin fikirlerini daha açık, somut ifade ettiği, açık ve somut olmadığı zamanlarda da bunu illa bir üst akıl diye tarif etmeye gerek yok. Bu siyasetin doğasında olan bir şey zaten. Dolayısıyla da ez cümle söylemek istediğim Amerika'nın işte Türkiye'nin NATO üyesi olmasından sonra diyelim, Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği kaygısıyla, 90'lardan sonra Orta Doğu politikası çerçevesinde, Avrupa Birliği çerçevesinde yine 90'lardan sonra Türkiye'nin adaylık süreciyle birlikte Avrupa Birliği'nin açıklamalarının ve Türkiye ile müzakere süreçlerinin, bu süreçlerin her zaman Türkiye'de, Batı'nın genel anlamda Türkiye'deki seçimlere gidilirken aldığı pozisyon her zaman çok tayin edici ola gelmişti. Fakat bugün Batı, gerek Amerika, gerek Avrupa'ya baktığımız zaman en iyimser tahlille nötr diyebileceğimiz bir pozisyon alması bana açıkçası çok yeni bir durum gibi geliyor. Fakat buna mukabil Rusya'nın özellikle Erdoğan ve Putin arasında gelişen ilişkinin, kişisel düzeyde gelişen ilişkinin üzerinden ve özellikle Ukrayna krizinden sonra da derinleşen ilişkilere baktığımızda Rusya'nın açıkça AKP'nin, hatta daha spesifik olarak Erdoğan'ın kazanması için her türlü hamleyi yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla da Amerika bağlamında bu farkı tarihsel arka planla karşılaştırdığımızda bu farkı sanıyorum koymakta fayda var.
Buna rağmen Amerika'nın pozisyonuna bakıyoruz. Evet, bir taraftan F-16'larla ilgili bütçede herhangi bir şart yer almaması bir pozitif gelişme gibi görülüyor. Ama aynı Amerika Rusya ile ilişkiler konusunda da giderek Türkiye'ye karşı tonunu arttıran, eleştiri tonunu, uyarı tonunu arttıran bir pozisyon izliyor. Bu çerçevede günün sonunda Finlandiya ve İsveç NATO üyeliği çok önemli bir parametre. Bu parametre, bu bir kez garantiye alınmadan belki de daha açık, net, örneğin Türkiye'nin Rusya'ya uygulanan ambargolara uymamasından kaynaklanan daha önce Amerikan Hazine Bakanlığı'nın yaptığı uyarıların gereğinin gündeme gelmesi bu takvime bağlı olarak işlediğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ama günün sonunda bir, Amerika zaten uzun zamandır kendi iç politikasıyla fazlasıyla ilgili durumda. İki, Türkiye politikası yapısal olarak değişti. Çünkü Amerika'nın jeopolitik okuması değişti. Üç, Rusya ile yakınlaşma bağlamında ciddi endişeler taşıdığı belli. Ama bu endişeleri de dediğim gibi NATO'nun genişlemesi çerçevesinde hali hazırda daha kontrollü uyarılar şeklinde götürüyor diyebiliriz sanırım.
Avrupa Birliği de muhtemelen ilk kez son 20 yıldır AKP iktidarının seçimlerde kullandığı ya da propaganda yaptığı bir malzeme olmaktan çıktı gibi görünüyor. Son önümüzdeki seçim sürecinde Avrupa Birliği'ne dönük Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreçleri ve diğer ilişkilerin diğer detaylarına dair kullanılacak çok fazla bir malzeme anlaşılan bu seçim sürecinde olmayacak gibi görünüyor Avrupa Birliği açısından. Ama Almanya'nın aracılık ettiği Türk-Yunan ilişkilerinde heyetler arası görüşmelerin başladığını geçtiğimiz hafta sonunda Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün yaptığı açıklamayla öğrendik. Bunun dışında Avrupa Birliği'ne dönük ya da Avrupa'ya dönük herhangi bir adım bekliyor musunuz seçim sürecinde Türkiye için?
Çok önemli kararlar var bir kere. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararlar var. Osman Kavala, Demirtaş'la ilgili aldığı kararlar var. Ama şunu bir kere söyleyelim. Amerika'nın Türkiye ilişkileriyle biz Batı olarak genelleme yapa geliriz. Ama son düzlükte Avrupa-Türkiye ilişkileri ve Amerika-Türkiye ilişkilerini ayırmakta fayda var gibi. Çünkü özellikle Avrupa'nın hem yeni enerji, Ukrayna krizinden sonra ortaya çıkan enerji krizi, hem mülteci meselesine bağlı olarak Türkiye ile farklı dosyalar üzerinden işbirliğini Amerika'dan daha farklı yönetmek gibi bir mecburiyeti var. Şimdi bu aşamada bir kere şu çok net, yani işte mesela Macaristan konusunda Avrupa Birliği'nin bazı fonları kesintiye uğratmak gibi hani radikal sayılabilecek, bugüne kadar hani ilk Orban'ın ilk döneminde böyle kararlar almamıştı ama bu yeniden seçilmesinden sonra daha ciddi kararlar aldı. Ama Türkiye ile ilgili günün sonunda Türkiye üye değil ama Türkiye ile ilgili alabileceği birçok karar varken bunlarla ilgili bir zamana yayma politikasını görüyoruz. Burada iki tane faktör var. Bu faktörlerden birincisi bir kere Rusya bağlamında eğer konuşacak olursak, Rusya'dan gelecek gaz, petrol, bu arada bunun da altını çizmekte fayda var. Avrupa Birliği nihayet kendi aralarındaki görüş ayrılıklarına rağmen bir ambargo kararını aldı ve Şubat ayında da ham petrolün deniz yoluyla ticaretine ambargo kararı aldı. Ama Şubat ayında bunun tüm petrol ürünlerini de kapsaması bekleniyor. Dolayısıyla da bu aşamada Türkiye'ye karşı nasıl bir bu konuda Rusya konusunda pozisyon alacağı önemli. Ama dediğim gibi hem bu insan hakları mevzusu olsun, hem enerji mevzusu olsun, bu konularda ya da Rusya ile ilişkileri olsun, bu konularda şu ana kadar işte Borrell'in örneğin yaptığı bir takım açıklamalar var ama somut adım atmaya dönük bir işareti henüz gördüğümüzü söyleyemeyiz. Çünkü dediğim gibi Avrupa'da zaten ne savunma anlamında malum güvenliğini yeniden işte bu strateji pusula belgesiyle yeniden Avrupa güvenliğinin inşa edilme, mimarisinin inşa edilmesi gibi bir süreç yaşıyor. Öbür taraftan örneğin Almanya'dan bahsettiniz. Almanya kendi içinde çok ciddi bir iç sorunlarıyla boğuşmak gibi bir gündemle meşgul. Dolayısıyla da hem her bir ülkenin kendi içindeki yaşadığı sorunlar, hem Avrupa ölçeğinde hedef belirlense bile o hedefe giderken zamana ihtiyacının olması, sanıyorum Türkiye konusunda net bir tutum, en azından seçim takvimini yine göz önünde bulunduracak olursak ya da Türkiye'deki seçimler konusunda biraz önce söylediğim gibi aldığı nötr tavır üzerinden okuyacak olursak daha çok zamana oynadığını söyleyebilecek durumdayız.
Selahattin Demirtaş'la ilgili olsun ama Osman Kavala ile ilgili olsun ama diğer başvurularla ilgili olsun, Türkiye'de yargı süreçlerine yönelik AİHM'den çıkan kararların artık yaptırım aşamasına dayandığını biliyoruz. Prosedür açısından bakınca belki yaptırımların başlamasında bir gecikme de söylenebilir, bahsedilebilir.
Bunu biraz yorumlamanızı isteyeceğim. Çünkü sanki bu yaptırım süreçlerinin başlamaması, önümüzde de bir 4-5 aylık seçim süreci var. Eğer bunlar da ertelenecekse bu bir yanıyla AKP iktidarına bir tür destek gibi algılanmasına yol açmaz mı? Hemen bir parantezde Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik var. Bu konuda geçtiğimiz hafta Türkiye'ye yönelik Rusya'ya uygulanan yaptırımlara uymaması gerekçesiyle Türkiye'ye yönelik yapılan uyarılar arasında bir haber daha vardı. Vakıfbank davasının Amerika'da yeniden açılabileceğine dair, Halkbank ve Vakıfbank'la ilgili Amerika'da dava açılabileceğine dair haber vardı. Ama bunlar uzun süredir, yaklaşık 3 yıldır Türkiye ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde gündeme gelen tartışılan konular. Ama gündeme geldiği kadar prosedürler işlemedi, mekanizmalar çalışmadı. Dolayısıyla bunlar bir tür Türkiye'deki iktidara destek anlamı taşıyor olabilir mi?
Bir kere şu net, artık zamanın ruhu, aktörlerin attığı adımlar, geliştirdiği stratejilere baktığımız zaman insan haklarının değil, güvenliğin ön plana geçtiği bir dönemin içinden geçiyoruz. Dolayısıyla da değerler üzerinden kararların alındığı ya da değerlerin ihlali, işte insan hakları gibi, hukukun üstünlüğü gibi bu tür normlar ve değerler üzerinden ülkelerin politik ilişkileri, politik adımlarını ve diğer ülkelerle ilişkilerini yönettiğini söylemek çok zor. Güvenlik meselesi de ön plana çıktığı ölçüde Türkiye'nin jeopolitik konumuna göre içeride ne olursa olsun insan hakları ihlalleri, hukukun üstünlüğünün çiğnenmesi gibi gerçekler ortada olmasına rağmen bir kez güvenlik öncelikli kararlar verildiği zaman Türkiye'nin jeopolitik konumu gözetilerek hareket ediliyor. Bu konuda bir başka sanıyorum altı çizilmesi gereken de bu son 10 yılın Türkiye-Batı ilişkilerinde benimsenen transactional ilişkiler diye kompartmantalize edilmiş ilişkiler biçimine referans vermekte fayda var. Türkiye artık ne Avrupa için ne Amerika için bir stratejik müttefik ortaklık, güvene dayalı, tehdit algılarında ortaklaşan ve bu tehditlere karşı ortak hareket etme iradesini, siyasi iradesinde buluşan stratejik müttefiklik gereği bir ilişki yürütmüyor. Dediğim gibi kompartmantalize edilmiş bir ilişki yürütüyor. Bundan da anlaşılacağı gibi evet Türkiye'deki gelişmelerle ilgili ya da Türkiye'nin şu andaki siyasi iktidarla ilgili ciddi krizler yaşansa dahi sonuçta bazı çıkarların ortaklaştığı alanlarda işbirliğini de geri çevirecek bir güce hali hazırda Batı ne öncelikleri açısından ne de biraz önce tarif ettiğim için gibi kendi içinde yaşadığı ve karşı karşıya olduğu challenge'lar nedeniyle böyle bir rota izlemiyor görünüyor. Ha bundan günün sonunda evet iktidara dolaylı bir destek mesajı çıkar mı? Çıkıyor da bir ölçüde ama hali hazırda dediğim gibi konuların, risklerin, mecburiyetlerin bu dolaylı çıktısı çok da Batı'nın önemsediği bir mevzu gibi görünmüyor.
Bunların dışında özellikle Körfez ve Orta Doğu'ya yönelik başka bir Türkiye'nin seçim hamlesi var mı beklediğiniz ya da öngördüğünüz?
En son konuştuğumuzda hani çok ciddiye almamakla birlikte diplomatik çevrelerde Katar'ın Suriye operasyonu konusunda Türkiye'den Dünya Kupası bittikten sonra harekete geçmesi ricasında bulunduğunu <laughs> söylemiştim. Bu kulislerde konuşulan doğru muydu değil miydi bilmiyoruz ama sahadaki gelişmelere baktığımız zaman Rojava'da Türkiye'nin bir operasyon yapma ihtimalinin önümüzdeki hafta yeniden tam da kupanın Dünya Kupası'nın bitiminin ardından tesadüf müdür bilmiyorum ama sonuçta bu sahadaki gelişmelerin yeniden ısınması bana bunu hatırlattı doğrusu. Dolayısıyla da Rojava'da bir operasyon önümüzdeki dönemin, önümüzdeki haftanın yeniden ısınan gündemlerinden biri olacak gibi görünüyor. Bu bağlamda bir de sanıyorum şunu söylemekte fayda var. Malum Finlandiya ve İsveç'in üyeliği konusunda 30 NATO üyesinden sadece ikisi, Türkiye ve Macaristan henüz meclislerinden genişleme kararını geçirmedi. Ben açıkçası evet bir yandan bir seçim takvimi, Rojava operasyonunun seçim takvimiyle ilişkisi tartışılmaz. Herkesin mutabık kaldığı bir tespit. Ama öbür taraftan bu İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin onaylanması kartı Türkiye'nin elindeyken Dolayısıyla da bahara kadar bu operasyonun Türkiye'nin bu kartı da kullanarak bu kartı en nihayetinde onayı vermeden önce böyle bir operasyonu yapacağını da yapabileceğini de en azından bunu kullanacağını, bu kartı kullanmak isteyeceğini de akılda tutmakta fayda var. Orta Doğu bağlamında bir başka önemli gelişme bu hafta, yarın ya da öbür gün Ürdün'de 2. Irak toplantısı yapılıyor. Malum ilki Ağustos ayında Bağdat'ta yapılmıştı. Şimdi Amman'da yapılacak. Türkiye ve İran da davet edildi bu toplantıya. Gidecek mi Türkiye, hangi düzeyde katılacak bunu henüz bilmiyoruz. Ama bu toplantının iki önemli tarafı var. Birincisi Irak petrolünün Arap gaz hattı üzerinden, çünkü Ürdün, Mısır önemli İran ortakları olarak bu konferansta öne çıkıyorlar. Dolayısıyla Irak gazının ve petrolünün Avrupa'ya Arap hattı üzerinden geçirilmesi konusunda çok önemli o konferans, yani Bağdat Konferansı bu bağlamda önemli bir platform haline dönüşmüş gibi görünüyor ki bu Türkiye için önemli sonuçlar doğurabilecek bir süreç. Henüz nasıl ilerleyeceğini bilmiyoruz. Ama ikinci bir önemlisi konusuysa Macron'un, ki bu Bağdat konferanslarına Batı adına en liderlik eden aktör Fransa, Macron'un Türkiye'nin hem Suriye hem Irak'taki kara operasyonlarını bu konferans çerçevesinde gündemleştirmek gibi bir niyeti olduğuna dair basına bilgiler çıkıyor. Dolayısıyla da bu hafta bu konulara ilişkin gelişmeler Türkiye gündeminde yer alacaktır diye tahmin ediyorum.
Sanırım Aralık gündemine dair başlıkları bir anlamıyla konuşmuş olduk. Önümüzdeki hafta Türkiye'nin dış politikasının belki de yeni yılda neler getireceğini, 2022'nin aslında nasıl bittiğini konuşmak için bir fırsata dönüşecek gibi görünüyor. Çok teşekkürler Arzu Hanım.
Ben teşekkür ederim.